Yes, yes, sir. 50.
En acemi paylaşımlardan tekrar merhaba arkadaşlar. Tavsiye olarak algılamayın. Yaptığım şeyleri paylaşıyorum burada. Ben böyle yaptığımda, yani iyice uzanıp, hatta bazen daha da abartıyorum. Yatar gibi uzatıyorum kendimi iyice. Ve daha sonra çektiğimde hem üçgen dediğimiz hem de göğüs kafesinin <laughs> kalınlaşması açısından faydalı bir antrenman. Sırtınızı daha da bir genişlettiriyor. Ben fayda görüyorum. Siz de size uygun bir şekilde deneyin. Belki faydasını görürsünüz. Yeniden görüşene değin paylaşmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız.
Haydar, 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 ben yana yana.
Çoban oğlu yeni geçtin elime, pirler kemer takmış benim belime.
Herkes kemalini söyler, herkes kemalini söyler.